En iyi lider kim?
Müziği durdur. Arka bahçenin kraliçesi olarak sana sessiz olmanı emrediyorum. Muhteşem. Sizler çok tatlısınız ve ben de harika bir liderim.
Ben harika bir liderim. Kral. Salıncağın kralı. Daha yukarı sallan salıncak. Kimse benden daha iyi bir lider olamaz.
Ben olurum. Ben kum havuzunun kraliçesiyim. Kuma emrediyorum. Sözümü dinle kum. Aferin sana.
Hiçbir kum kraliçesi bana karşı duramaz. Ben ağaç evinin lideriyim ve buradan arka bahçeye kadar her yeri yönetebilirim.
Her yerin kraliçesi benim.
Arka bahçeyi ben yönetirim.
Arka bahçeyi ben yönetiyorum.
Ben sizden daha iyi yönetirim.
Aa, en iyi ben yönetirim.
Ben senden daha iyi yönetirim.
Bence oldukça iyi bir liderim. Zaten bir orkestrayı yönetiyorum.
Pekala, en iyi lider kim?
Neden gidip liderlik hakkında bilgisi olan birine sormuyoruz?
Yani bana mı?
Hayır, orman ülkenin kraliçesine demek istedim. Hadi ormana gidip bunu soralım.
İyi fikir. Ormanı çok severim.
Tamam ama beni seçecek.
Benim zaten bir tacım var.
Yeni bir macera zamanı.
Hadi çal Ziggy.
2, 3, 4. Hey hey, hazır ol maceraya.
Gel yanımıza.
Özel bir macera ama. Önce bu şarkıyı söyleyelim. Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim. Hey hey, hazır ol maceraya.
Ve biz çok heyecanlıyız.
Hadi başlayalım.
Macera o. Hadi siz de katılın.
Beni bekleyin. Kraliçem, buraya hangimizin daha iyi bir lider olabileceğini sormaya geldik. Bence iyi olurum.
Ben harika olurum.
En iyileri benim.
Ben bir liderim.
<laughs> Harika. Hepiniz çok heyecanlısınız. Hanginizi seçeceğime karar veremiyorum.
Bakın ne diyeceğim. Bir arkadaşımı ziyarete gidiyorum. Neden siz de ben burada yokken orman ülkeye en iyi şekilde liderlik etmiyorsunuz?
Aa, tamam.
Kabul etmenize sevindim. O zaman güle güle.
İyi eğlenceler.
Güle güle. Görüşürüz.
Ah, ah, biraz yardıma ihtiyacım var.
En iyi lider
Ben lider olmalıyım.
Ben en iyiyim. Hayır, ben lider olmalıyım. Kral Eddie olmak için cesurum ve hazırım. Cesaret ve emir verebilirim.
Asıl iyi lider benim. Hayvanlar beni sever. Ben ormanın kraliçesiyim.
Sürprizlerle dolu bu kraliçe. Enerjik olmayı seviyorum.
Tacı takıp gezmeyi bilirim. Çünkü kahraman prensesim.
Koby ve Ziggy kral olsaydı fazladan bir kral daha. Daha cesur olabilirim.
Daha hassas olabilirim.
Egzersiz yapabiliriz.
Bir taç takabilirim.
Ormanın lideri olabilirsen.
Ben lider olmalıyım.
Kraliçe olmalıyım.
Kraliçe olmalıyım.
Kral olamazsın.
Neydi o?
Belki bir dinozordur.
Lider sen olmalısın.
Sen benden daha iyi yönetirsin.
Lider sen olmalısın.
Benim oyum sana.
Sesi çok gür.
Ve korkutucu.
Ve büyük
ve gürültülü. Bu kocaman bir dinozor.
Belki onu korkutabiliriz.
Ama o kocaman bir canavar ve biz çok küçüğüz.
Büyük bir şey inşa edebiliriz.
Ve çok büyük. Ve kocaman.
Dinleyin arkadaşlar. Bir fikrim var. Pekala. İşte şöyle yapacağız. Eddie sen...
Evet. Bu canavarı korkutup uzaklaştıracak. Değil mi?
Kovalarız değil mi Sofie?
Sadece elimizden geldiği kadar büyük ve güçlü hale getirmeliyiz.
Ve gürültülü.
Aruba! Aruba! Aruba!
Aruga!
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 Çocuklar, durun. Ay, oh. Bakın, kraliçe. Kraliçem, siz iyi misiniz peki?
Ben iyiyim ama kurbağa arkadaşlarım biraz korkmuş. Bu çok korkutucu bir kukla olmuş.
Büyük bir canavar sizi yakaladı zannettik. Onu korkutup kaçırmaya çalışıyorduk.
Olamaz. Sizler çok cesursunuz. Her biriniz.
Aa, önemli değil. Bizi bilirsiniz. Cesuruz. Ve her neyse.
Gerçekten endişelendik.
Evet, o da var.
Peki o ses neydi?
Kurbağalara en sevdiğim orman şarkısını öğretiyordum. Bu şarkıyı ben küçücük, ufacık bir kaplumbağayken öğrenmiştim. 1, 2... Güzel bir şarkı değil mi?
Ben beğenmemiştim ama şimdi en sevdiğim şarkı oldu.
Pekala, beraber çalışıp endişelerinizi aşabilmek için birbirinizi cesaretlendirmenizden dolayı sizleri ormanın bir günlük lideri ilan ediyorum.
Yaşasın!
Yaşasın!
Koby'nin muhteşem kıpır kıpır orkestra şovuna hoş geldiniz.
Yaşasın!
Yaşasın!
Hadi Ziggy!
Bugün orkestramız en sevdiğimiz parçayı çalacak. Parılda parılda küçük yıldız. Zigi zigi 1, zigi zigi 2. Ne yapacağınızı biliyorsunuz arkadaşlar. Başlayalım. Parılda parılda küçük yıldız. Hip hop zamanı. Çal gitarı.
<laughs> Çok eğlenceli.
Dans edelim.
Hadi dans edelim.
Ben Tessa tarzında dans edeceğim.
Bu küçük parlayan bir yıldızın hikayesi. Burley, hadi biraz davulun sesini duyalım. Evet, güzel. Yıldızlar yukarıda parıl parıl parlar, gökte parlayan pırlantalar gibi. Burley, biraz daha hızlansana.
Burley davulunu kendince çalar, vahşidir ama şaşkın bakar. Tabii ki kendince çalma hakkın var. Ama bizim orkestramız ekip olarak çalar. 2, 3, 4.
Harika şarkı arkadaşlar.
Hadi Ziggy.
Şimdi herkes için dans zamanı. Hep birlikte kutlama yapalım mı?
Yaşasın
Yaşasın Ziggy.
Harika.
Koby.
Harikasın.
Yaşasın.
Harika.
Yaşasın.
Harika.
Evet.
Evet.